Vallahi de o.
Siz de kimsiniz bre? Boş muhabbeti bırakın. Derdiniz varsa verin hele.
Asım, biz ne yapıyoruz böyle? Dede değil mi bu işte? Niye bizi tanımazdan geliyor?
Etrafına bir baksana. Çanakkale'deyiz. Geçmişe mi geldik yoksa?
Nasıl yani?
Evet. Hem dede de dede değil, gencecik mübarek.
Ah kardeşim ah. Biz bu vatanın her zerresini demek böyle kazandık.
Gerçekten de öyle. Hem ne demişler? Çanakkale dardır, geçilmez.
Bu vatanın her dönemde bizim gibi gençlere ihtiyacı var.
Hakkını helal et kardeşim.
Helal olsun. Sen de helal et.
Helal olsun.
Haydi aslanlar, dayanın. Tek bir merminiz bile zayi olmasın. Haydi.
Asım! Kardeşim! Dur! Dayan! Sıhhiye! Yardım getirin! Yardım!
Çocuklar! Hayır! Hayır! Allah'ım! Bu ne çetin bir savaş böyle? Gencecik çocuklar gözlerimin önünde ölüyor. Sıhhiye! Yardım getirin! Ben iyiyim. Git sen onlarla ilgilen.
Siz kendi halinize bakınız. Onlar ulaşabilecekleri en üst mertebeye ulaştılar. Canlarını vatanları uğruna feda edip şehit oldular. Allah'ın izniyle bizi cennette beklerler. Bizim birbirimize tutunmamız lazım. Ha gayret, bir ayakla seni bir şapına götürelim.
İşte böyle. Çanakkale Savaşı'nda binlerce insanımız kahramanca şehit oldular. Konya Lisesi, İzmir Lisesi ve Galatasaray Lisesi bir öğrenci bile mezun edemedi. Şehitlerimiz bu vatanı bizlere bırakabilmek için gözlerini bile kırpmadan canlarını feda ettiler. Çanakkale zaferimiz vatanseverlik, fedakarlık ve cesaret gibi yüksek faziletlerin kahramanca sergilendiği bir destandır. Bu destansı zaferin temelinde güçlü bir inanç, büyük bir vatan aşkı ve özgürlük tutkusu vardır. Milletimiz mukaddes vatanımızın korunması için canlarını veren şehitlerini ve kahramanca savaşan gazilerini hiçbir zaman unutmayacaktır. Onların bıraktıkları kutsal mirasımız olan vatanımıza ve bayrağımıza onurla sahip çıkacaktır. Şehitlerimizi minnetle anıyorum.